Şimdi de Ege'ye uzanıyoruz, horozlarıyla meşhur Denizli'ye. Denizli'de vakitler Ankara ve Ordu'ya göre biraz daha geç. Malum, batıdayız. Bugüne 21 Ekim'e bakalım hemen. İmsak vakti 5'i 50 geçe. Güneşin doğuşu 7'yi 11 geçe. Sabahın tadını çıkarmak için ne güzel vakitler. Öğle namazı 12.53'te. İkindi vakti 15'i 57 geçe, yani neredeyse akşam 4'e geliyor. Akşam ezanı 18'i 26 geçe okunacak. Yatsı içinde 19'u 42 geçeyi bekleyeceğiz. Denizli'deki dostlar, sizde de durum aynı. Akşamlar hızla erkene geliyor. Bugün 18.26 olan akşam vakti yarın 22 Ekim'de 18.25'e düşüyor. Bakın ayın sonuna 31 Ekim'e gidelim. Akşam vakti 18.14'e gelmiş. Tam 12 dakika fark etmiş. İmsak vakti de ay sonuna doğru 5'i 59 geçeye, hatta Kasım'ın birinde sabah 6'ya dayanmış. Sabah namazına kalkanlar için güzel bir haber. Uykuya 10 dakika daha eklenmiş. Öğle vakitleri de ayın 27'sine kadar 12.53'te sabit görünüyor. 28'inden itibaren 12.52'ye, yani 1 dakika geriye çekiliyor. İkindi vakitleri de 15.57'den başlayıp Kasım'ın birinde 15.46'ya kadar düşüyor. Akşam vakitleri erkene geldikçe ikindi ile akşam arasındaki o kıymetli zamanda daralıyor gibi hissedebilirsiniz. Pamukkale'ye gidecekler, gezi planı yapacaklar, günün 18.15 gibi kararmaya başlayacağını hesaba katmalı. Planlarınızı bu güzel Ege şehrinde vaktinde yapmak için bu takvimi bir kenara not edin.